Can Aral Çağıltı ve Eda Duru Çağıltı'nın annesiyim. TED benim, ben Hacettepe mezunuyum. Üniversiteyi Ankara'da okudum. TED'i bilirdim. Kolejlilik bir ayrıcalıktı Ankara'da. Bizim o üniversiteyi okuduğumuz zaman da çok iyi yabancı dil bilirlerdi. Çok iyi genel kültürleri olurdu. Fark edilirlerdi yani toplum içinde TED mezunları, kolej mezunu derdik biz. Benim kızım ilk tabii okula başlayan kızımdı. Oğlum şimdi dördüncü sınıfta, kızım on birinci sınıfta. Eda başladığında mesela ilk yılında bir Destination Imagination diye bir kulübümüz tanıtıldı bize beşinci sınıfta. Mesela Eda oraya katılmak istedi ve biz orada birinci olduk ve Amerika'ya gitme hakkı kazandık. Türkiye'de birinci olduk. Şimdi bunlar tabii çocuklar için çok önemli deneyimler. Mesela ufaklığa gelince çok böyle hareketli bir oğlum var benim. Zapt edilmeye çalışılıyor <laughs> böyle sınıf içerisinde. Evde abla piyano çalıyor mesela. Piyano doğduğundan beri duruyor. Can dokuz buçuk yaşında. Hadi aklı erdi diyelim. dört senedir bu piyanoyla bakışıyor. Ama mesela bu sene müzik öğretmeniyle bu piyano üzerinde vakit geçirdiler. Biz anne babalar bunu ne kadar yapmak istesek de o okuldaki öğretmenlerin yaklaşımı ve orada onları yönlendirmeleri işte aldı çocuğu getirdi piyanonun başına oturttu. Benim beceremediğim bir şeyi yapmış oldu yani. Ee, şimdi gerçekten TED'li olmak bir ayrıcalıktır. Çünkü burada çok değerli hocalarla e, buluşursunuz. TED'li olmak ayrıcalıktır. Çünkü burada koşabildiğiniz kadar kuzeye, güneye, doğuya, batıya koşabilirsiniz. TED'li olmak ayrıcalıktır. Çünkü burada bir yuva içinde olduğunuzu bilirsiniz. Yıllar geçse de TED'li kimliğinizle hareket etme edeceğinizi ve bir aile içerisinde olacağınızı bilirsiniz. TED'li olmak ayrıcalıktır. Çünkü burada bir kültürel mirası sürdürdüğünüzü bilirsiniz.
Fark yaratan uluslararası programları, akademik eğitim sistemi ve yoğun yabancı dil programları ile TED'li olmak ayrıcalıktır.